Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte başlamış olduğumuz büstiyerin dikişlerini yapıp bakın e, birleşimini tamamladık. Birleşimini tamamladıktan sonra bakın bu kenarından alttan bu kenardan başladım. Sık iğnelerle örerek bakın sonuna kadar geldim. Sık iğnelerle var olan boşluklara tek tek batarak sonuna geldim. Bakın bir sıra bu sık iğneyi yaptıktan sonra bir üst sırasını nasıl yapıyorum? Bunu ve askısını sizlere göstereyim. Herhangi bir yanlışlık olmasın istiyorum. Evet. Sık iğnelerimi yaptım, bitirdim. Alt sırasını yapıyorum. Alttaki. Bunu istediğiniz kadar örebilirsiniz. Ben iki sıra ya da üç sıra örmek yeterli geldi bana. Sizler istediğiniz kadar örebilirsiniz. Bakın dönüşte üç tane zincir çektim. Ve dönüyorum. üç değil, hatta dört çekelim. Yok, üç çekelim. Bakın üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen zincirimin dibindeki boşluğa bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Aynı motifimizdeki gibi bir zincir çektim. Bir sık iğne atladım. Diğerine bakın trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde. Kutucuk yapıyoruz yani. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bir sık iğne boşluğu atladım. Bir diğerine battım. Bakın bu şekilde kutucuklar oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu benim alt bandını oluşturmak için ikinci sıram. Bu şekilde bu sırayı tamamladıktan sonra bakın üçüncü sırada nasıl bir yol izleyeceğimizi de sizlere göstereyim. Sonrası aynı şekilde devam edecek zaten. Bunu iki ya da üç sıra ne kadar istiyorsanız istiyorsanız daha fazla da uzatabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Bakın bu şekilde aynı motifimizde olduğu gibi kutucuklarımızı yaptıktan sonra bir üst sıraya geçerken yine üç tane zincirimizi çekiyoruz. Bakın bir üst sırada nasıl bir yol izliyoruz. Bu koton iplerin de bu şeyini hiç sevmiyorum ya. İpim kaçtı. Bakın ayrıldı ip şu anda. Onu yakalamaya çalışıyorum ama gelmiyor. Gerçekten bu koton ipi bu yüzden sevmiyorum. Ay yok, gelmedi.
Yok, olmadı. Kaçtı bir kere. Şöyle göstereyim sizlere bir üst sırasını nasıl yapacağınızı. İpimi kaçırmadan şunu yapayım. Beni sinirlendiriyor çünkü. üç tane zincir çekiyoruz tekrar dönerken. Bakın tekrar döndüğümüzde aynen motifimizde yaptığımız gibi tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın bir defa battım. İkisini ördüm. Bakın bu iki tane tığımın üzerinde. Üzerine aldım. Ee, motiflerimizi yaparken yaptığımız üçlü fıstık gibi buraları bu şekilde dolduruyoruz. Bakın üçüncüyü de battım. Daha sonra üçünü birlikte ördüm. Arada bir zincir çektim. Bakın arada bir zincirimi çektim sabitlemek için. Yine battım. Bakın ikisini ördüm, ikisi tığımda. Tekrar aldım, tekrar battım. İkisini ördüm. Bakın şu anda üç oldu. Battım, çıktım. İkisini ördüm. Bakın bu üçünü de tek seferde ördüm. Bir zincir çekip sabitledim. Bu şekilde üçüncü sırasını yapıyoruz. Tekrar dönüp dördüncü sırasını yine bu kutucuğu yapıyoruz. Beşinci sırada yine bunu yapıyoruz. Bu şekilde tekrarlaya tekrarlaya devam ediyor. Şimdi askılarını nasıl yapıyorum onu da sizlere göstermek istiyorum. Bakın askılarında nasıl bir yol izlediğimi sizlere göstermek istiyorum. Tekrar tekrar e, video çekip yenilemek istemiyorum açıkçası. Askılarını da çok basit bir şekilde yapıyoruz. Bu arada buraları yaparken bu kenarlarda dört zincir çekip bir uçtan bir uca batmayı unutmuyoruz. Arkasındaki e, biyesi için, hani arka bağcığını oluşturmak için arka, arka bağcığına zincir çektikten sonra onu oraya takmak için oraya bir, bir e, ilik gibi bir şey oluşturmamız gerekiyor. Bakın ipimi aldım. Bir tane zincir çekip sabitliyorum. Daha sonra bakın tam köşeyi üst tarafta tam motifimin köşesine geldim. Bakın iki sağından iki solundan kalacak şekilde bir tanesi ortadan. Bakın battım. Bunu buraya sabitledim. Daha sonra zincir çekiyorum. iki üç tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın iki üç tane trabzanımı yaptım. Araya iki tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın üç tane de bu tarafa yapıyorum.
Biraz da kendi yapsın.
Aldım.
Her şey bana yakın.
Bakın her sık iğnenin üzerine birer defa batıyorum. Ortada çektiğim bir zincir zaten kalıyor. üç. Bakın. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar dönüyoruz. Bakın döndüğümüzde tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Bakın iki zincir çekip yaptığımız boşluğun içine bir köşe yapıyoruz. iki,
Evet, tomurcuklardan.
üç. üç tane ikili trabzan yaptım. iki tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yine üç tane daha aynı boşluğun içine ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Şimdi buradan tekrar dönerken yine üç tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bakın sabitlemeye gerek yok bu kenara. Dönüyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yine boşluğa ikili trabzan yapıyorum. üç tane. üç tane ikili trabzanımızı yaptık. Yani köşede motifimizi yaparken köşede yaptığımızın aynısını askısını yaparken yapıyoruz. Ne kadar yapıyoruz? Bakın tek tek saydığımızda on sekiz sıra, ölçtüğümüz zaman tam otuz üç santim askımız için gerekiyor. Ha, bunu siz kendinize ölçüp kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha az ya da daha fazla yapmak isterseniz kendinize göre ya da yapmak istediğiniz insana göre ayarlayıp yapabilirsiniz. Bakın üç tane yaptım. E, dönmemesi için bakın bunu buraya sabitliyorum. Askısı dönmesin istiyorum çünkü. Bunu buraya sabitledim. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Sadece bu birinci sırada bunu yapıyorum. Daha sonra bunu yapmaya gerek yok. Bakın üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım ve tekrar köşemi yapmaya devam ediyorum.
Bakın bunu istediğimiz ölçüye tamamladıktan sonra kenara nasıl birleştireceğimizi de sizlere göstereyim. Herhangi bir eksiklik kalmasın, yanlış yapmayın.
Ama o zaman ucuz.
Çünkü yapıp bu yaz gününde severek kullanın istiyorum. O yüzden fazla uzatmamaya çalışıyorum. Bakın sadece bu taraftan sabitledik. Artık sabitlemeye gerek yok. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Ve dönüyorum. Ha istiyorsanız dönmesini istemiyorum diyorsanız aynı şekilde bu taraftan da bu üç zincir çektiğimiz yere sabitleyebilirsiniz. İlk sırada köşelerde hep iki zincir çekip sabitliyoruz. Pardon, köşeleri oluştururken arada iki zincir çekip tekrar üç tane ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. üç. Bakın askısını bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi tekrar üç zincir çekiyoruz. Hmm, yine ipim kaçtı. üç tane zincirimi çektim ve tekrar dönüyorum. Artık kenarları sabitlemeye gerek yok. Dönmez çünkü artık buradan sonra. iki, üç. Ama alt tarafa nasıl sabitleyeceğimi de sizlere göstereceğim. Bitirdikten sonra nasıl sabitleyeceğinizi de görün istiyorum. <laughs> İnanın bana bunu zaten yapıp hemen giyip çıkabilirsiniz. O kadar basit bir model bu. Bakın bunu istediğimiz uzunluğa ulaştırdıktan sonra nasıl sabitliyoruz? İstediğimiz uzunluğa ulaştıktan sonra ben şu anda e, bunu hemen bitirip sizlere gösteremem. Alıyorum elime. Bakın e, dönmemesine dikkat edelim. Ve buradan bakın tam yaptığımız yarım, yarım motifin köşesinden kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Bakın bir buna batıyoruz.
Bir de karşı taraftaki trabzan tepesine batıyoruz ve kaydırmayla sabitliyoruz. Bugün bana ipim niye bunu yapıyor bilmiyorum. Bakın battım. Kaydırma yöntemiyle sabitledim. Köşeye de bir defa battım. Ha, sık iğne de yapabilirsiniz bu. İllaki kaydırma yapmanıza gerek yok bu arada. Nasıl isterseniz o şekilde. Evet arkadaşlar, askımızı bu şekilde yapıp kenara böyle sabitliyoruz ve büstiyerimizi bitirmiş oluyoruz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.